İnşallah iyisinizdir. Kıymetli kardeşlerim, videoma geçmeden önce sizden ricam kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşunu tıklarsanız yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Hem de bana destek vermiş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden iyi seyirler, teşekkür ederim. Canlar, bugün size yine çok güzel bir kenar danteli göstereceğim. Modelim şöyle. Çok hoş, güzel bir model. Bugün bugün bunun yapım aşamasını sizlerle paylaşacağım. İpliğim şöyle. Lavita etamin ipliği. otuz gramlık. Bunlarla başladım. Bundan devam edeceğim.